Yeni yıl için harika yancı bir yemekle karşınızdayım. Çok lezzetli bir havuç yapacağız. Normalde alışkın olduğumuz lezzetlere benzer ama daha önce denediğinizi düşünmediğim çok güzel, çok pratik, hem fırında hem ocakta yapabileceğiniz bir tarifle başlıyorum. Havuçlarım var. Aşağıya malzeme listesini bırakacağım. Aynısını bence su kabağı ya da bal kabağıyla da ya da tatlı patatesle de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece biraz daha yumuşak olurlar. Bunda hafif bir kıtırlık oluyor. O benim hoşuma gidiyor. Şimdi havuçlarımı soydum. Önce şöyle yarıya, sonra onları da yarıya, sonra da şöyle uzunlamasına dörde bölüyorum. Aslında havuç dilimleri elde ediyorum diyebiliriz. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Şimdi ocağa geçmeden önce 3-4 diş sarımsağımı içi içine ezeceğim. 2-3 dişini de bırakıyorum. Şimdi şu sarımsaklarımı da burada bekletiyorum. Ocağa geçiyorum ve hızlıca tarifime başlıyorum. Büyük bir teflon tava kullanıyorum. Altını açacağım. Yaklaşık bir kaşık kadar zeytinyağı, bir iki kaşık kadar da tereyağı koyacağım. Şimdi şunu şöyle bir eriteyim. Bu aşamada içine sarımsakları ekledim. Şöyle hafifçe, çok fazla değil, biraz aroma vermesini istiyorum. Yağımla şöyle eritiyorum. Şimdi içine havuçlarımı atacağım. Ve yavaşça havuçlarımı sotelemeye başlayacağım. Bunu kısık ateşte yapıyorum. Acelem yok. İçine bal ekliyorum. Balı da yavaşça eriteceğim. Havuçlarım hafiften karamelize olmaya başladılar. İçine yarım limon suyu ekliyorum. Biraz tuz. Biraz karabiber. Bolca karabiber hatta. Karıştırmaya devam ediyorum. 50 ile 100 mililitre arası sıcak su. Şöyle. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte iyice böyle karamelize olana kadar ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Şimdi 2 kaşık kadar süzme yoğurt. Hazır havuçlarım pişerken diğer kısmını da hazırlayayım. Ve 2-3 kaşık labneyi şöyle bir kabın içine alıyorum. Birazcık tuz. 2 diş de sarımsağı ezip içine ekleyeceğim. Güzelce çırpıyorum.
Bunu burada gördüğünüz kayık servis tabağıma alıyorum. Hafifçe yayacağım. Ortasını biraz daha boş bırakıyorum. Şimdi suyunu iyice çekti. Yavaş yavaş karamelize olmaya başladı. O böyle dipteki o limon suyu ve balın yarattığı o karamelizasyonu böyle hafif yakmadan böyle havuçlarımın etrafına sarmak istiyorum. O yüzden iyice çektiriyorum. Şimdi havuçlarım hazır. Onları şu gördüğünüz labneli yoğurtlu karışımın üstüne koyacağım. Şimdi tavamda biraz yağım var. Onun içine şöyle bir kaşık kadar daha ekleyeceğim. Onu da bırakıyorum. O burada yavaşça erirken biz de diğer baharatlarımızı, taze baharatlarımızı hazırlayacağız. Adaçayı kullanıyorum. Taze kullanacağım. Bulamazsanız kurutulmuş da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Biberiye. Birazcık da limon kekiği kullanacağım. Çok değil. Şimdi bunu da yağımın içine atacağım. Hafifçe şöyle bir soteleyeceğim. Baharatlarımı da alıyorum. Baharatlarımı da şöyle gördüğünüz gibi yağım iyice kavruldu. İçine atıyorum. Tek yapmak istediğim biraz böyle yağda kavurup kokusunu çıkarmak. Yakmak istemiyorum. Ve baharatlı yağımı şöyle üzerine gezdiriyorum. Ve bu nefis tarifim de bu şekilde hazır olmuş oluyor. Dediğim gibi yılbaşı sofralarına harika bir yancı. Ben çok severek tüketiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanaldaki buna benzer diğer tarifleri videonun sonuna bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.